Sanık Murat Tortop'un 18 Aralık 2022 günü Hülya Er Tortop'u canavarca bir hisle 3 çocuğun annesini hunharca katletmesiyle ilgili olan yapılan yargılama bugün sonuçlandı. Çok şükür sanık cezasını aldı. Verilen cezada Türk Ceza Kanunu'nun 82 Taksim 1 F ve D maddelerinden hüküm kuruldu. Sanık hakkında en ufak haksız tahrik hükmü ve takdiri indirim sebepleri uygulanmadı. İnşallah bir daha böyle bir olay yaşanmaz ülkemizde. Sanığın en iyi şekilde cezalandırıldığını, en ağır şekilde cezalandırıldığını düşünüyoruz. Gerçekten bir üzücü bir olay, bir daha inşallah yaşanmaz ülkemizde. Üzerimize düşeni mahkememiz de en iyi şekilde yaptı. Sanığı en iyi şekilde cezalandırdı, en ağır şekilde. İnşallah bir daha yaşanmaz. Ümidimiz bu. Bir daha böyle cinayetler görmeyelim inşallah.